Ramazan ayının ilk teravihi Van'da da büyük bir sevinçle eda edildi. Koronavirüs nedeniyle 2 yıldır camilerde kılınmayan teravih namazı dün akşam ilk kez kılındı.
Van'da Ramazan ayının başlamasıyla birlikte 2 yılın ardında camide ilk teravih namazının kılınması sevinci yaşandı. Ramazan ayının ilk teravih namazının tüm İslam aleminde olduğu gibi Van'da da büyük sevinçle eda edildi. Teravih namazını kılmak isteyen kadın, erkek, genç, yaşlı ve çocuklar camilere akın etti. Ramazan ayına ulaşmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirten vatandaşlar barış ve huzur dileklerinden bulundu.
Öncelikle 2 yıldır pandemi nedeniyle Diyanet'in verdiği kararla camilerden biraz uzak kalmıştık. Ramazan aylarında teravih namazlarımızı camide eda edemiyorduk. Bunun yerine evimizde eda ediyorduk. Bu sene pandeminin seyrinin birazcık aşağıya inmesiyle beraber Allah'a şükürler olsun camilerde artık namazlar kılınmaya başladı. Biz de şimdi artık teravihlerimizi Ramazan ayının ilk göstergesi olan teravih namazımızı camide kılacağız. Bunun sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz. 2 yıldır bir burukluk içindeydik.
Akşam saatlerinden itibaren camiyi doldurmaya başlayan vatandaşlar 2 yıllık aradan sonra huzurlu atmosferin tadını çıkarttı. Kentin en büyük camisi olan Yukarı Norşin Camii'ne akın eden Vanlılar, salgın dolayısıyla 2 yıldır caminin huzur atmosferinde uzak kaldıklarını belirtti.
Allah'ın bize verdiği bir lütuftur. 2 sene gelmiyorduk, sıkılıyorduk, evdeydik, evde teravih kılıyorduk. Ama Allah şükürler olsun bugün cami açıldı, camiye geliyoruz. Çok mutluyuz. Allah sizden razı olsun.
Bilindiğiniz gibi 2 yıldır pandemiden dolayı teravih namazlarımızı eda edemiyorduk. Bu sene elhamdülillah çok şükür camilerimiz açık. Camilerimiz açıldı. Teravih namazı eda edeceğiz inşallah. Ramazan ayında bütün Müslümanlar için mübarek olsun diyorum.
Vanlılar tekrar camiye kavuşmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade ederek tüm İslam alemine dua edeceklerini kaydetti. Namaz öncesi vaaz veren Van İl Müftüsü Ömer Keskin ise tüm İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ederek bu ayı ibadetlerle geçirilmesini tavsiyesinde bulundu.
Çift dikiş. Evet.